Neyse. Makbuş bugün biraz daha iyi hiç olmazsa. Of. Ah! Ütünün fişini prizde bırakmışım ya. Of, hiç kafa kalmadı bende. Nasıl yapacağım bu kadar ütüyü? Bu nerede çalıyor bu? Ay. Alo? Efendim Simge. Tamam, tamam. Ay, bu kadın insanı delirtir.
kırk yılın başı sinemaya gidiyoruz ve yanımızda Nana. Kabus gibi. Kurtulamayacak mıyım ben bu kızdan ya?
Ne o? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Aman ya, dün akşamı düşündükçe sinirden deli oluyorum. Gördün değil mi? Kolunu onun koltuğundan hiç çekmedi.
Sen de mısır yeme bahanesiyle adamın üstüne çıktın ama.
Hiç de değil. Ağzının içine düşecekti. Çocuk filminde korkan tek kişi olarak tarihe geçmeli bence. İkide bir de korkma bahanesiyle Hakan'ın elini tuttu.
Sen de komik sahnelerde gülmeni abartıp defalarca üstüne abandın adamın. <laughs>
Sen kimden yanasın Volkan ya?
Sakin ol tatlım, sakin ol. Allah'ın günü bitmedi ya. Hadi ben kaçtım, şantiyeye gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Of, iyi iyi.
Planımızın birinci kısmını uygulayalım. Bakalım Nanacık beni tanıyabilecek mi? <laughs>
Buyurun.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Ben Şinasi Nişasta.
Şinasi.
Simge Hanım'la görüşmüştüm.
Ay Şinasi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, lütfen şöyle buyurun, buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Simge Hanım yapmak istediğiniz yatırımdan söz etti. Ancak düşündüğünüz gerçekten büyük bütçeli bir yatırım.
<laughs> Biliyorum delikanlı. <laughs> Bu yüzden öncelikle çalışmalarınızdan bazı örnekler görmek isterim. <laughs>
Hay hay tabii ki. Çizim çantası nerede ya? Hay Allah, buradaydı.
Ee,
Çizim çantasını gördün mü?
evde bırakmış olmayasın.
Yok mu? Çok yazık. <laughs>
Ama bilgisayarda gösterebilirim.
Yok yok. Kağıt üstünde görmek isterim. Bilgisayar yanıltıcı olabiliyor. <laughs>
Ee,
Ben hala alışamadım bu sanal ortama. Eski kafalılık işte.
<laughs> Anlıyorum efendim. Sanırım çizimler evde kalmış. İsterseniz hemen getirtebilirim. Yarım saat sürmez.
Ah, ah. Bekliyorum o zaman.
Tamam.
Aa, bu arada bir şey içmek ister misiniz Şinasi Bey?
Bir orta kahve alayım.
<laughs> Hemen efendim.
Ha Nana. Benim çizim çantam oralarda bir yerde mi?
Ee, çanta mı? Hmm. Aa, evet, burada burada. Hı hı. Tamam, getiriyorum. Getiriyorum da. Bu çanta daha önce burada değildi ama. Neyse. Of. Şimdi kim gidecek o kadar yolu ya? <gasps> Fiş, ütü. Üf, ne zormuş ya.
Sağ ol.
Ah, sizi çok sevdim delikanlı.
Sağ olun efendim. Karşılıklı.
Ha, demek ki iki de güzel evladınız var. <laughs> Ailenizi yakından tanımak isterdim.
Hay hay, memnuniyetle.
Aslında biz hem şirkette hem de özel hayatımızda kocaman bir aileyiz.
Aha. Aman efendim. <laughs> Bu hem pek güzel hem de iş yapacağınız kişiler için de çok güven verici bir şey. <laughs>
Hakan, neden akşam Şinasi Bey'i yemeğe davet etmiyoruz? Hem işin ayrıntılarını konuşur hem de ailece tanışmış oluruz ha?
Hı hı.
Size rahatsızlık vermeyeceksem çok ama çok sevinirim. <laughs>
Hay hay, ne demek efendim?
Of, of öldüm ya. Bu ne ya?
Gel.
<sighs> Merhabalar. Çizimleri getirdim.
Ha Nana, getir, getir. Teşekkürler Nana.
Bir şey değil.
Her zaman çok çabuk gelirdin. Ne oldu?
Trafik.
Nana, akşama Şinasi Bey misafirimiz olacak. Sen istersen gidip hazırlıklara başla. Ha?
Aman efendim, fazla zahmete girmeyin. Zaten ben bir toplantıdan geleceğim. Geç saat rahatsız etsem bir sakıncası olmaz değil mi?
Olur mu öyle şey?
Aa.
Biz zaten geç yatıyoruz.
Evet.
Ben de öyle, ben de öyle. <laughs> Yaşlılık işte.
Ee, önce bir bunlara bakın isterseniz.
Tamam, ben gideyim.
Şöyle bir göstereyim size.
Hiçbir yere gidemezsin bebeğim. Akşama yemekte ne istediğimi sormadın.
Pardon, ne isterdiniz?
Fırında bez bebek. <laughs>
Şoker?
Evet. Benden ikinci kez dileğimi çaldın. İntikamım korkunç olacak Nana. Akşama görüşürüz. <laughs>
Şoker, bunu yapamazsın.
Yaptım bile.
Sen hala burada mısın canım? <laughs> Hadi eve gidip hazırlık yapsana.
Of.
Evet. Şimdi şu çizimlere bakabiliriz değil mi?
Tabii ki efendim. Buyurun. Ee,
Of. Ah. Of. Kulina. Kulina. Kulina.
Nana, ha geldim.
Kül kedisi masalı burada bitti. Şoker. Şoker Hakan'ın ofisindeydi. Müşteri sanıyorlar onu. Akşam eve geleceğini, benden intikam alacağını söyledi. Çok korkuyorum.
Dur, dur bir dakika sakin ol nanacığım.
Of.
Şoker gelir gelmez hemen beni çağır. Tam oyunun ortasında gelip onu yaka paça konseyin karşısında bir çıkarayım da görsün gününü. Büyük bir ceza alınca aklı başına gelir şaşkalosun.
Ah, teşekkür ederim Kulina. Sen olmasaydın ben ne yapardım?
Nanacığım benim gitmem lazım.
Ay Kulina, ya görüyorsun çok işim var. Bari şu ütüleri halletseydin. Hı?
Seni koruyabilirim ama senin için sihir yapamam Nana. Konsey kendini sihir güçlerin olmadan kanıtlamanı istiyor.
Haklısın.
Görüşürüz.
Üf.